Kahramanmaraşlıyım. Daha öncesi Maraş'tı, Maraşlıyım. 1-1-1949 doğum günüm ve Uzunoluk Caddesi'nde doğum yerim orası. Evimiz Sütçü İmam Çeşmesi'nin karşısından aşağı Çınarlı Camii'ye dönecek köşedeki ev idi. Orada doğduk, büyüdük ve 24 senem, 25 senem orada geçti. Evlendikten sonra oradan ayrıldık. Halen devam ediyoruz yani. Hayat devam ediyor. <laughs> Çocukluğum felaket. Annem öldü. Ben 1,5-2 yaşındayken. O zamandan bu zamana halen bakarım bakarım ağlarım resmine. Şimdi babam Halil İbrahim Şahabettin Kısakürek.
Avukat o zaman avukat Mehmet Ali Kısakürek'in oğlu. 1904 doğumlu. 1904 doğumlu babam. Efendim o zaman şey var ya, bu Osmanlı İmparatorluğu savaşta Alem-i İslam'a hitap beyannamesini yazan dedem. O zaman Osmanlı müttehimisi dedem. Osmanlı müttehimisi. O beyanname bu Maraş'ta fevkalade bir cesaret vermiştir halka. O beyannamenin yazılış şeklini karıştırıyorlar bazen. O itibarla çok güzel bir milleti heyecana getirmiş bir söz yani dizisi. O nasıl bir söz dizisi akıl dimağ almıyor yani. Alem-i İslam'a hitap diye başlar. Babam da o beyannameleri camilere dağıtan kişi şeyde cuma namazından önce efendim. Orada mesela o halkı galeyana getiriyor o şeyi, okuyorlar beyannameyi. Halk galeyana geliyor. O onbaşının şeyinde bayrağı alıp şeye dikiyorlar, kaleye dikiyorlar. Şimdi tarih itibariyle tarihimiz çok önemli bir aile yani. Bizim aslımız Türk. Bağdat'ta bulunan o zamanki imparatorluk Ahmet Tolon isminde bir kumandan, Türk, bak adam kumandan. O kumandanı şeyde Mısır'da bir şey oluyor, isyan oluyor. O isyanı bastırmak üzere oraya gönderiyorlar. O Ahmet Tolon orada isyanı bastırdıktan sonra Bağdat'taki hükümet bitiyor. O Ahmet Tolon da orada Tolonoğulları Devleti'ni kuruyor. Tolonoğulları Devleti'ni Yavuz Sultan Selim aşağı Mısır'a indiğinde berhava ediyor. Ondan sonra bu oradaki Tolonoğlu aileleri direkt Türkiye'ye geliyor. Bir kısmı Maraş'ta kalıyor, bir kısmı da şeye kadar gidiyor. Nevşehir, Niğde o tarafa kadar gidiyor. Okula başladım, İnönü İlkokulu. İttepe'sindeki İnönü İlkokulu. Eski Sübyan Okulu. Ermeni Sübyan Okulu orası.
Taş binaydı. Onun taş binanın üstünü sıvadılar. Şeyi belli olsun olmasın diye bellisiz ettiler yani. Ondan sonra orası Sübyan Okulu, orada ilkokulu bitirdik. Ondan sonra ilkokulu bitirdikten sonra yine o okulun arkasında bir ortaokul kuruldu oraya. Orada ortaokulu bitirdim. Bir Türkçe öğretmenimiz vardı, Küp Ahmet. Çok müthiş bir insandı. Kızdığı zaman efendim sen seni bil, sen seni, sen seni bilmezsen patladırlar enseni derdi. Hiç unutmam onu. Bak bu sözüme 60 senelik söz bu söz. Öyle bir insandı Küp Ahmet. Türkçe öğretmeniydi. Ve bir sürü ondan sonra bazı öğretmenlerim son orta ikide de şeyler geldi. Amerikalı iki tane İngilizce öğretmeni geldi. Mr. Healy. O Mr. Healy bizi İngilizce olarak okuttu yani. Ortaokuldan sonra ben kaynakçı bir arkadaşım vardı. Onun yanında kaynakçılığa başladım. O da nasıl söyleyeyim, aşağı çarşı karakolu vardı ya şeyde, Şahadil Mezarlığı'ndan beri de, oradan daha biraz beri de arka taraftaydı. Kaynakçılık orada ettim 2-3 sene. Ondan sonra karayollarına girdim. Karayollarına 67'de efendim orada çalıştım bir sene Tekir Bakım Evi'nde. Efendim oradan da ayrıldık. Muhakkat işçiydim. Bila mecburi ayrıldım. Ondan sonra bir sürü işler yaptık yani. Kahve çalıştırdık, bilmem ne yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Ondan sonra da gene karayollarına girdim. İşte karayollarında oradan emekli oldum 1990'da. Birinde şöyle diyeyim, karayollarına dinamit geldi. Ben o zaman ambar memuru değil, ambar kartçısıydım. Efendim, dinamiti pazar günü geldi kamyonla Mersin'den, Mersin Bölge Müdürlüğümüz ya, oradan bir kutu noksan mermi Dinamit. Bir kutu noksam bunu ben hemen şey yaptım, kayıt altına aldım. Tutanak tuttum ve bu tutanağı Mersin'e gönderdim. Necati Bey isminde şeyimiz vardı, müdürümüz vardı. O okuyor şeyi, tutanağı. Okuyor, Necati Bey diyor ki ya bu adam kimmiş, nasıl bir adam, bu adam avukat mı, nasıl şey yazmış bu yazıyı diyor. Ve arkadaşımız da olacak ya, ambar memuru arkadaşımız başka yere tayin oldu. Hemen beni ambar memuru olarak tayin ettiler. Yani öylece işte 90'a kadar çalıştım karayollarında, oradan emekli oldum. Şimdi biz üç kardeştik. Üç kardeştik. Birisi en büyük abim vuruldu, öldü şeyde, İttefesi'nde bir hadisede. Ondan sonra küçük abim de onun küçüğü şeyde Bolu'da otobüs şoförüydü. Orada öldü. Arkadan çimento kamyonu çarpıyor. Orada o da orada öldü. Bir tek ben varım yani, başka kimsem yok. Bir de analıktan bacım var. O da burada yok zaten, dışarıda. Şimdi bu hususta abim, Seyhan abim, büyük abim şairdi. Muazzam şiirler yazardı. Efendim, o şeyde de mesela bazı böyle oturur konuşurduk. Babam filan hani. Orada işte eskilerden anlatırdı babam şeylerden, mesela Maraş Harbi'nden filan. Ondan sonra o yaptığı o beyanname dağıtım işlemini. Ve ondan sonra işte halkın orada kaleye gelip kaleye hücum edip bayrağı indirip kendi bayrağımızı diktiğini. Efendim, o beyannamenin çok büyük, gerçekten çok büyük darp edici bir özelliği var yani insanlara göre. Babam bu şey Maraş Harbi'nin olaylarını anlatırdı bazen. Ondan sonra bu hususta da çok yani birkaç parça bilgi vardı. Mesela nedir? Sütçü İmam olayı. Sütçü İmam olayını biliyor musunuz? Nedir? Sütçü İmam, Sütçü İmam çeşmesi var ya, onun karşısında az yukarıda cami var. Fırın vardı, fırın. Fırının olduğu yer camiydi. Cami imiş, ben bilmem de. O camide imam, bu Sütçü İmam. Geçim olayını sağlasın diye caminin altında bir dükkan var. Dükkanda süt satar. Sütçü İmam adı oradan gelir. Ondan sonra bu şeyde mesela bu şey olayında Hamamdan çıkan kadınlara tecavüz etme olayında ilk müdahaleyi yapanlar kahveden çıkan iki kişi, Göde Ali ve Çakmakçı Said. Çakmakçı Said ilk müdahaleyi yaptığı zaman hemen Fransız askeri vuruyor. Çakmakçı Said düşüyor yere, ölüyor. Ölmüyor. Sütçü İmam hadisenin üstüne geliyor. Ondan sonra Çakmakçı Said'in belindeki tabancayı alıyor. Fransız askerler sıkınca onlar kaçıyorlar, Fransız askerler. Öyle bir olay. Yani diyorlar ki kadınlar, çıkan kadınlar, burada artık çarşaf giyemezsiniz. Burası artık Fransız memleketi, Ermeni memleketi. Burada çarşaf giymeyeceksiniz diyor kadınlara. Ondan sonra diyorlar. O yüzden zaten çıkıyor hadise. O Sütçü İmam olayı da bu yani. Askerlik dönemim geldi çattı 19 yaşının sonucunda. Ondan sonra vilayete gittik. Orada askerlik şubesi vardı. Orada bizi muayene ettiler ve ondan sonra Ankara Acemi Birliği'ne tayin ettiler. Etimesgut. Orada 6 ay Acemi Birliği gördük. Ondan sonra da Diyarbakır'a bizi tayin ettiler. Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'a gitmeden ben askerden kaçtım. Ondan sonra Ankara'da akrabalarım var. Onların yanına geldim. Bir gün, iki gün orada yattım. Ondan sonra otobüse atladım, Maraş'a geldim. Bir hafta burada kaldım. Ondan sonra Diyarbakır'a gittim. Diyarbakır'a gittim, teslim oldum. Tankçı olarak askerliğimi orada bitirdim. İlk mektup babamdan geldi. Ondan sonra yani okudukça tabii gözlerimiz yaşardı. Babam mesela askerliği över tavırda sözler söylerdi. Yani osanmasın, bıkmasın amacıyla. Efendim bu işte vatani bir görev, işte şöyledir ha, böyledir ha filan. Mektup geldi, orada bir ondan sonra üst bir kademede bir insan dağıtıyor şey olarak. Çavuş muydu, neydi o?
Ondan sonra mektubu aldım. Efendim açtım. Aradan tahmin ederim 2 ay mı 3 ay mı geçti. O aile birliği insanı tabii etkiliyor. Okurken başladım, gözlerim yaşardı yani. Ondan sonra heyecanlandım efendim. Babam işte bir sürü övgülerden bahsetti askerlik hususunda. İşte bu bir vatani görevdir. Ondan sonra kesinlikle efendim bir şey yapma filan diye. Tabii ki o vatani görev aşkı efendim bizde zamanında bir aşılanmış bir şey yani. Ailemiz tarafından da, okulda da, şurada da, burada da. O vatani görev aşkı devamlı aşılanırdı bize yani. O şekilde işte 4 ay mı 6 ay mı orada kaldık işte Ankara'da. Ondan sonra Diyarbakır'a tayin edildik. Ankara'da dağıtım olayı meydana gelince ben ondan sonra diğer arkadaşlarım trene bindiler gittiler. Ben ama onu hazmedemedim. Akrabalarımı görmek için orada ondan sonra beni ziyarete gelirlerdi. Orada bir gün iki gün kalayım diye bir iki günde kaldım orada, hatta ondan sonra bütün mesela dayım, halam bilmem hepsi o Ankara'daydı o zaman. Ondan sonra onları gördükten sonra işte otobüse bindim, Maraş'a geldim, ailemi gördüm, sevindim. İşte tabii üzülüyoruz insan ayrılınca o yaş itibariyle. Ondan sonra oradan da otobüse bindim, Diyarbakır'a gittim. Diyarbakır'dan Maraş'a geldiğimde, otobüsten indiğimde Maraş'ın havası bir başka kokuyordu. Ondan sonra babam geldi, beni orada otobüsten iner inmez hemen bir kucakladı, bir sarıldı. Ondan sonra oradan öteki abim öyle bize aldılar, getirdiler eve, işte ağlaştık, sızlaştık efendim. Güzel bir vakit geçirmiş olduk yani.
Abim de karayollarında şofördü efendim. O nişanlandı abim. Kimle? Şimdiki benim karımla. Ondan sonra çok borçlandı cehiz anlamında. Cehiz anlamında. Onu cehiz aldı. Çok borçlandı. Borçlanınca efendim ücretsiz izin aldı. Otobüs şoförlüğüne başladı. Otobüste para kazanırım diye. O zaman devlet az bir para veriyordu hani. Oradan işte ikinci seferde mi, üçüncü seferde işte Bolu'da trafik kazasında öldü. Onu bana şey yaptılar, ayarladılar hanımı, şimdiki hanımımı. O abimin nişanlısıydı. İlla sen alacaksın dediler. Ben dedim öyle bir şey yapamam. Ben onu ömrüm boyunca kadar şey yaparım, bakarım, beslerim. Bana bunu teklif etmeyin dediysem de aile büyükleri illaki şey yaptılar, ısrar ettiler. O itibarla aldım ben yani. Şimdi ilk çocuk doğduğunda kız çocuğu oldu. Efendim tabii sevgiyle, saygıyla efendim bağrımıza bastık tabii çocuğumuz değil mi? Dediğin gibi kulağına da ezanı ben okudum. Ondan sonra öyle güzel bir hayatımız daha iyi başladı yani. Ondan sonra ikincisi çocuk erkek çocuğu, üçüncüsü gene kız çocuğu, dördüncüsü de erkek çocuğu. İki oğlan iki kız. Bir tane de oldu, bebekken öldü o 1-2 yaşında, birkaç aylıkken öldü. O hususta tabii ki çok önemli bir konu gerçekten. Yani karayollarının verdiği maaşla ben bu çocukları okuttum. Birisi ilk defa İstanbul'u kazandı, ilk çocuğum. Ondan sonra onu okuttum. Kimseden bir kuruş yardım almadan. Ondan sonra arasından işte erkek çocuğu oldu. O mühendislik kazandı İstanbul'da. Onu öyle okuttum. Öteki ondan sonra öğretmenliği kazandı Denizli'de mi neydi, orada okuttum. Yani şöyle söyleyeyim, 4 kere 4, 16, 17, 18 sene anam ağladı. Onlar okudana da ama inanın ki nasıl söyleyeyim, okutmamı isteyenler olmadı. Hele kız çocuklarını. Ama ben inat ettim ki illaki evvela kız çocuğu okuyacak diye. Ve hepsini de okuttum. Şimdi o itibarla çok memnun ve mahsusum.
İlk çocuğumuz işte İstanbul'da okurken bir şeyle tanışıyor. Birbirlerini seviyorlar, arkadaş oluyorlar ve oradan şey geliyor yani evlenme teklifi geliyor ve ondan sonra fevkalade sevindik tabii ki, değil mi? Bir aile, bir budur yani aile yapısı. Sevindik, everdik, çok sevindik yani. Diğerleri de aynı şekilde. Diğerleri de aynı şekil. Üçü de mesela çocuğun üçü dışarıdan evli. Hiçbiri Maraş'tan evli değil. Biri Maraş'tan evli.
İlk kızım istemeye geldiklerinde daha önceden kızım söylemişti zaten, arkadaşı vardı. Yani çok heyecanlandım, çok böyle hüzünlendim de diyeyim yani. Sonra da yani dedim yuvasını kuracak, mutlu olacak inşallah. Yani sevindim. Verdik yani. <laughs> Yani torunum olduğunda yani eskiden derlerdi, evlat mı tatlı, torun mu tatlı? Yani torunum olduğunda daha bir tatlı geldi bana. Daha sevmesi hoş geldi. Yani çok sevindim, çok mutlu oldum. <laughs> Yani torunlarımın hepsini çok seviyorum. Kucak dolusu selamlar söylüyorum. Gözlerinden öpüyorum. Onların hepsi de benim için değerli. Mersin'de Irmak torunum, seni çok seviyorum. Kucak dolusu selam gönderiyorum. Can Mersin'de gene. Onu da çok seviyorum. Gözlerinden öpüyorum. <laughs> İzmir'de Ela. Ela'yı çok seviyorum. Kucaklıyorum. Doğacığım sen çok seviyorum. İzmir'de. Maraş'ta Aslan Mete torunum çok seviyorum. Çok gözlerinden öpüyorum.
Şimdiki gençlere benim tavsiyem şudur. İlim ve bilim hususunda ellerinden ne geliyorsa onu yapsınlar. Kültür anlamında, efendim, ne bileyim yani insanlık anlamında ellerinden ne geliyorsa onu yapsınlar. Benim tavsiyem bu.